Abi ne oldu ya? Niye konuşmuyorsunuz?
Ne?
Ya abi bindiğinizden beri tek kelime etmediniz ya.
Sen işine baksana lan.
Oo. Abi ne bu küslük ya? Yakışıyor mu size?
Ne küslüğü be, liseli miyiz oğlum biz?
Allah Allah.
45-43 merkez, 45-43 merkez.
45-43 dinlemede.
Hacı Salih sokakta kavga. İki grup birbirine girmiş. Hemen intikal edilsin, tamam.
Anlaşıldı, yoldayız tamam. Ali, Hacı Salih Lan artistlik yapma, kırmayayım kafanı ha.
Duyduk abi duyduk.
Ne Allah'ın lalesi.
Abi çoluk çocuk sahibiyiz. Olmuyor böyle lale falan.
Bitsin şu devriye, göstereceğim ben sana. Sür hadi sür.
Allah! Allah! Sen nasıl mesaj atarsın lan benim kıza ha? Ha?
Sen de sahip çıkacaksın lan kızına. Öyle arabaya atıp gezdirmek de olmaz lan.
Sana ne lan köpek? Ha?
Sensin lan köpek. Ha? Kız 2 gün önce benim arabamda. Anlatayım mı nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı?
Anlat! Anlat lan da keseyim o dilini, anlat! Hadi!
Geç!
Bırak! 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 Gece lan! Lan dur! Gel buraya, gel gel!
Alın şunları, al lan! Kalk lan ayağa, kalk kalk kalk! Tut! Tut! Kalk lan!
Hadi lan!
Neredesiniz oğlum, neredesiniz ya? Nerede kaldınız? Hadi!
Geç şöyle, geç, geç, geç!
Usta, ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu oğlum? Bende bir şey yok.
Usta.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ne oldu abi?
Ambulans iste, ambulans! Nerede kaldınız be? Toplayın şunları!
Usta. Sadece toprağa gideceğim.
Oğlum saçma sapan konuşma be oğlum, hadi.
Sonra toprak olacağım.
Oğlum saçmalama, ne diyorsun lan?
Abi!
Sonra sularla beraber <coughs> bir odunun bedenine yürüyeceğim. Odunun özüne ulaşacağım.
Usta!
Oraya bir sinek konacak. At sineği. O sinek sen olur musun usta?
Allah belanı versin senin be.
Yok bir şey ya. Kolum çizildi.
Olur mu abi, hastaneye gitmek lazım ya. Allah.
Hadi ya, hadi şuursuz.
Yedin ama değil mi?
Hadi arkadaşlar hadi.
Yedim tabii lan, yüreğim ağzıma geldi lan hayvan.
Geçmiş olsun komiserim.
Sağ ol.
Ağzınla içsen neyse de.
Başlama şimdi yine, ne olur abuk subuk konuştum, tamam seni üzdüm biliyorum. Olmayacak bir daha usta valla. Öyle herkesin önünde rezillik çıkınca tepem attı, ne yapayım? Dilimin de kemiği yok biliyorsun.
Senin o dilinin kemiğini var ya.
Yap yap vallahi ya, Allah ne yapıyorsan yap da hakkındır, kusuruma bakma.
Yok ya, ne kusuru oğlum? Odunun kusuruna mı bakılır ya? Hadi yürü hadi.
Şş, bana bak. Gelmişken senin bir tansiyonuna baktıralım mı? Rengin gitmiş oğlum senin.
Hadi ya.
Vallahi sarı gibi olmuşsun böyle, sarımtırak.
Ha.
Sabahtan bana da öyle geldi aynada ya. Yavuz nerede Yavuz? Yavuz!